Başkanım şimdi neredeyiz?
Şimdi bizim futbol sahasındayız. Daha önceleri burası futbol sahası olarak kullanıyorduk. beş sene önce e, dediler yenisini yapacağız biz buranın diye başladılar ama şimdi çöplük haline geldi. Yıkıntılar, gelen moloz taşları falan buraya atıl bir durumda. İşte top sahası burası bizim ama biz geldiğimiz zaman burayı güzel, lüks şekilde bir futbol sahası yapacağız. Soyunma salonlarımız vardı burada. Bakın kaldırdı, yerleri belli.
Evet, yerleri belli hep.
O şekil e, işte çöp yığını ya da çamur halinde bir yerimiz oldu şimdi.
Beş yıldır bu halde bekliyor mu böyle?
beş yıldır bu halde bekliyor. Yapılacak deniyor.
Hmm.
Sözde yapılacak diyor ama hani bir şey yok yapılan.
Anladım. Ama siz geldiğinizde yeniden aynı projeyi daha iyi şartlarda.
Biz, biz geldiğimizde daha iyi şartlarda yapacağız burayı. Çünkü devletin gücü var. İstediğimiz şekilde gelecek, yarın bakanlarımız gelecek, milletvekillerimiz.
Hı hı.
Onlara da aynı sizin gezdirdiğiniz gibi gezdireceğiz burayı. Bu şekil görecekler ortam. Diyeceğiz ya burası bizim futbol sahamızdı.
Evet.
Gençlerimiz daha önce bizim burada beş sene önce futbol kulübümüz vardı bizim, Mihalıççık Gençlik Kulübü.
Yani aslında mevcut hizmeti de mi yıktılar? Yani zaten futbol sahası vardı.
Hani futbol sahası vardı, yine oynanıyordu.
Hı hı.
Yine hiç olmazsa gençler buraya geliyordu, futbol sahamıza çıkalım diye geliyorlardı ama şimdi bu şekil olunca hiç kimse gelmiyor.
Anladım. Neyse olur inşallah daha iyisi.
Yani inşallah, inşallah daha iyisini yapacağız biz. Manzara olarak güzel, hava olarak güzel, yerde düzgün bir şekilde yani.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi işte görüyorsunuz taşlar yığılmış, gübreler atılmış, yani atıl bir şekilde bekliyor.
Evet, çok acı. Başkanım, resmi bayramlarda yıllar önce buradaki o tribünler varmış, gösteriler burada yapılıyormuş. Sonra ne oldu?
Burada tribünler vardı. Hatta tel, yüksek tel şeklinde çevriliydi etrafı bunun.
Hı hı.
Bir top kaçma durumunda falan vatandaş, yani öğrenciler olsun da oynayan arkadaşlar içerisinde hallediyordu bu işi. Daha sonra burada futbol kulübümüz vardı bizim, Mihalıççık Spor diye.
Hı hı.
Mihalıççık Spor Kulübü dağıldı. Kimse sahip çıkmadı. Şimdi Eskişehir'de var bir kulüp var ama Mihalıççık Kulübü diye biz de bilmiyoruz. Kim oynuyor, kim yabancı mı, buralı mı?
Ha, buralı değiller mi acaba?
Buralı değiller. Buralı olsalar bir gelirler, biz, biz de görürüz.
Ha. Burada bir idman imkanı da yok o zaman mevcutta.
Yok yok işte idman bu çamurun içinde yapılır mı bilmiyorum idman.
Peki resmi törenleri nerede yapıyorsunuz?
Resmi törenleri artık Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz.
Orası da küçük bir alan galiba.
Orası küçük bir alan, sıkıştırılmış bir alan ama burası güzel bir yer ol, olsa daha farklı olurdu.
Evet.
Bir futbol sahası gibi geniş bir alan.
Evet, olur inşallah. Yine tribünler olabilir burada.
Tabii hepsi olabilir, hepsi olabilir. Buraya soyunma odaları olur. Çok güzel bir yer düşünülür. Proje ona göre proje çizdireceğiz ve yapacağız.
Ha, proje çizilecek ve tekrar hayata geçecek.
Tabii proje yapacağız ve Spor Bakanlığı'na yaptıracağız burayı biz.
Hı hı.